Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Sallu ala Resulina Muhammed. Sallu ala tabibi kulubina Muhammed. Sallu ala şefi zunubina Muhammed. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri vehlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Değerli seyirciler, bugünkü konuşmamızın mevzuu Ramazan'ın sonunda sonuna yetişen her Müslüman üzerine vacip olan sadaka-i fıtır üzerine olacaktır. Halkımız arasında fitre dediğimiz sadaka çeşididir. Dünya bir imtihan yeridir. İnsanların kimi zengin, kimi fakirdir. Kimi zenginlikten fakir olur, kimi fakirlikten zengin olur. Kimi parasının hesabını bilemezken birden bir parça ekmeğe muhtaç olur. Bir parça ekmek bulamayıp acı soğanı katık yerine yiyenler bakıyorsun bir gün zengin olup parasını hesabını bilemeyecek duruma geldiklerini şahit oluyoruz. Zenginlik akılla da, akılla alakalı değildir. Fakirlik de akılsızlıktan veya cahillikten değildir. Zenginliğin bilgiyle de alakası yoktur. Fakirliğin cahillikle de alakası yoktur. Nice bilgili insanlar biliriz, bir parça ekmeğe muhtaçtır. Nice bilgisiz, akılsız insanlar da malının, servetini, hesabını bilemezler, bilemeyenler vardır. İşte bütün bunlar dünyanın bir imtihan sahnesi oluşundan ileri gelmektedir. Dünyanın nizamı böyledir. Yani dünyanın nizamı nedir? Hem fakir olacak hem zengin olacak. Herkes fakir olursa dünyanın e, tadı tuzu olmaz. Herkes zengin olursa kimse kimsenin işini görmez. İnsanoğlunu bir damla sudan yaratan Cenab-ı Hak insanlara bir takım emirler, bir takım yasaklar koymuştur.
İşte bu yasakların, bu emirlerin mutlaka bir hikmeti vardır, mutlaka bir sebebi vardır. Allah bir şeyi sebepsiz yaratmamıştır. Neden koymuş Allah bu sınırları, bu yasakları? İnsanların daha rahat bir hayat geçirmeleri için, iki cihan saadeti için. Bir ayette Cenab-ı Allah diyor ki: Ve mimma estaizu billah ve mimma razaknahum yunfikun. Ayetin manası şudur. O zengin Müslümanlar, o hakiki varlıklı Müslümanlar kendilerinden daha fakir olan Müslümanlara bizim verdiğimiz rızıklardan verirler. Evet, burada dikkat çeken husus nedir? Bizim verdiğimiz rızıklardan. Yani rızkı insan kazanmıyor, Allah veriyor. Yani insan biz bir tezgahtar yerindedir. Bir tezgahtar mesabesindedir. O halde akıllı Müslümanlar Allah'ın verdiği bu rızıklardan muhtaç olan, ihtiyaç sahibi olan Müslümanları arayıp bulmalı, onlara destek olmalı Allah'ın verdiği rızıklardan. Tabii ki bu hayrı işlerken daima Allah rızası göz önünde bulundurulmalıdır. Yani başka sebepler hiçbir zaman araya girmemelidir. Verilen sadaka, yapılan hayır her ne olursa olsun daima Allah rızası için ve Allah'ın verdiği nimetlerden yapılır. İşte hayrı yapan bu saydığım, hayrı yapan kişi veya kişiler bu saydığımız incelikleri bilmeli ve düşünmelidir. Buna göre hareket etmeli. Allah'ım bana zenginlik vermiştir, benden hayır yapmamı emrediyor demeli. Beni fakir yapsaydı, ben sadaka alsaydım ne yapardım? O zaman elimden bir şey gelmezdi deme, demelidir. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki sadaka verin. Çünkü sadaka sizden cehennem ateşini uzaklaştırır. Yine sadaka yetmiş çeşit belanın, kötülüğün kapısını kapatır. Yapılan hayrın karşılığı hem dünyada hem ahirette görülecektir. Ayet ve hadis-i şerifler bu gerçekleri dile getirmektedir. Dünyada da bunların örneklerini zaman zaman görmüşüzdür, şahit olmuşuzdur. İşte bir aşure günü bir fakir zengin bir Müslümana gidiyor ve diyor ki muhterem efendim, bugün aşure günüdür bildiğiniz gibi, evde çoluk çocukla aşure kaynatmak geldi içimizden.
Yoksulluk da var. Bundan dolayı sizden yardım talep ediyorum diyor. Zengin Müslüman da olur diyor ama şu anda işim var. Öğle namazında gel, öğle namazından sonra gel diyor. Fakir öğle namazından sonra gidiyor. Bu sefer şimdi git diyor, ikindiden sonra gel diyor. İkindiden sonra giden fakir, fakire şöyle bir dalaşıyor. Şöyle bir paylıyor onu. Be adam diyor, sen ne anlamaz adammışsın. Fakir boynu bükük bir vaziyette dışarı çıkarken karşı tarafta zengin Müslümanın gayrimüslim komşusu çağırıyor onu. Ne oldu diyor, bir şey istediğinde vermedi mi diyor. Evet diyor, bizim Müslümanların bugün aşure günüdür. Evde çoluk çocuğa aşure kaynatma geldi içimizden diyor ama maalesef yoksulluk da var. Peki diyor, aşure yapman için sana kaç para gerekiyor? Fakir söylüyor, üç evro, beş evro her neyse bugünün parasıyla. Tamam diyor, al diyor, ben sana vereyim diyor madem ki ihtiyacım var. Tabii fakir sevincinden Allah sana hidayet vere dua ede ede evine gidiyor. O akşam çoluk çocuğuna aşure yapıyor. Hep beraber yiyorlar. Gece rüyasında o sözüm ona olan Müslüman bir rüya görüyor. Bir köşk görüyor rüyasında. Soruyor elinde olmadan, bu köşk kimindir diyor. Bu köşk senindir diyorlar ama elinden kaçırdın diyor. Bu köşkü senin komşuna verdiler. O gayrimüslim olan komşuna verirler. Tabi hayflanır ama zaman geçmiş ola. Sabah olur olmaz erkenden hemen dükkana koşa koşa gidiyor. Bekliyor komşunun gelmesini. Komşu diyor, sen diyor dün o fakire kaç para verdin? Ne yapacaksın diyor. Ben sana iki katını vereceğim diyor. Aa komşu diyor, ben Müslüman oldum diyor. Ve iş işten geçmiş oluyor değerli cemaat. İşte bu hikayeyi niye anlattım? Yani hikaye olsun diye tabii ki anlatmadık. Bunda alınacak ibret dersleri vardır. Böyle hali vakti yerinde olup da böyle fakir fukaraya, hakir hor bakan, onları inciten Onlara olmadık laflar söyleyen nicelerini tanırız. Eyle, eğer böyle hazırdan hemencecik cennete girmek, cennette köşk sahibi olmak olsaydı yeryüzünde cehennemlik adam bulunmazdı. İşte cennette de cehennemde de insanın kendi ameliyle olup Allah'ın lütfuna mazhar olmak suretiyle olduğu unutulmamalıdır. Allah sana verdiği nimeti, nimetlerden bir azını sen de vermezsen sen cenneti bulamazsın. Aklına bile getirme. İşte sizlere bir misal daha. Vaktiyle Bağdat'ta bir fırıncı varmış. İşte bu fırıncı o zamanın meşhur velisi Şibli'yi duymuş ve içinden bunu e, sevmeye başlamış. Yani daima öyle bir sevda bağlamış ve gece gündüz durmadan onu anıyormuş. Şibli dermiş, başka bir şey söylemezmiş. Bu haber Şibli'ye ulaşıyor ve filanca kasabada senin için yanıp tutuşan bir kişi var diyorlar, bir fırıncı var diyorlar. Olur diyor, bir gün oraya uğrar, onun da halini hatırını sorarız diyor. Bir gün uzak yoldan fırıncının bulunduğu kasabaya sabaha karşı varıyor Şibli. Ona gösteriyorlar, bak senin için ah çekip ağlayan fırıncı bu diyorlar. Fırına yanaşıyor ve bir parça ekmek istiyor. Tabii üstü başı toz toprak içinde, kıyafeti şöyle böyle bir derviş kılığında fırıncı bunu görünce ekmek, bedava ekmek yok diyor, biz bedava ekmek vermeyiz diyor. O da bir şey demeden çekip gidiyor. Şibli'yi tanıyan kişiler koşuyorlar fırıncıya, diyorlar ya komşu diyorlar, sen ne yaptın? O gece gündüz ağlayıp gözyaşı döktüğün, hasret çektiğin kişi, kişiydi o, Şibli'ydi o. Neden ondan bir parça ekmeği, yarım ekmeği esirgedin? Efendim diyor, o da koşa koşa fırıncı Şibli'ye kasabanın kenarında yetişiyor. Eline ayağına kapanıyor. Ne olursun diyor, Ne dersen de yapmaya hazırım. Yeter ki beni affet diyor. Seni diyor affederim ama benim için diyor, benim adıma bir ziyafet tertipleyeceksin ve kasabanın bütün ileri gelenleri oraya gelecek. Ama öyle ucuzundan da değil, en azından yüz altını harcayacaksın diyor bu ziyafet için. Olur diyor, ziyafet hazırlanıyor. Kasabanın bütün ileri gelenleri ziyafete geliyor, yemekler yeniyor, sıra sohbete geliyor. Efendim diyorlar, bizlere bahset bakalım bugün, neden bahsedeceksin? Anlat bakalım bize. Cennetlik kim, cehennemlik kim? Evet diyor, cennetlikleri bilmem ama diyor, cehennemlik bir adam varsa işte bu ziyafeti veren bu adamdır diyor. Vay efendim diyorlar, nasıl olur diyorlar, sen bu adam senin için ziyafet tertipledi, yüz altın harcadı. Nasıl olur bu adam da ziyafet e, cehennemlik olur? Evet, bu adam Şibli için yüz altın harcadı ama Allah rızası için bir e, parça ekmek vermedi diyorlar. İşte bu adam cehennemlik olmaz da ne olur diyor. İşte dünya dediğimiz vefasız dostun dostları da böyle vefasız çıkıyor. İnsan e, aylarca gözyaşı döktüğü bir parça ekmeği, bir parça ekmek için iyi ondan esirgediği bir adamın gafletine bakın diyor. Yani bu adamın gafletini Şibli ne güzel anlatmış o büyük zat Şibli. Ah bu insanoğlu ne acayip bir varlıktır. Allah için üç beş kuruşu vermez, üç beş evroyu vermez ama desinler diye, nam için, şeref için, hava için, civa için gider binleri, on binleri, yüz binleri, servetleri harcar. Ben eskiden şahsen böyle hadiseleri görürdüm de üzülürdüm. Fakat şimdi bunları okuya okuya böyle hadiseleri insanoğlunun çamurunda olduğunu düşünüyorum. Şimdi artık aldırmıyorum. Kanıksadık artık bunları. Demek ki diyorum, bu insanın yaratılış mayasında var, yaratılış çamurunda var. Hayır işleyebilene, kendisini terbiye edebilene ne mutlu. Sadakanın Allah için olduğunu bilebilene ne mutlu. Yapılan hayırların Allah namına yapıldığının farkına varabilene ne mutlu diyorum. Yaptığımız yardımları başa kalkmamak lazım değerli cemaat. Bir de bu hastalık var insanoğlunda. Bir gösteriş hastalığı, bir de yaptığı yardımları, verdiği sadakayı başa kalkma hastalığı vardır. İşte bu da dinimiz tarafından çok yasak edilmiştir. İşte Kur'an-ı Kerim'de Cenab-ı Allah şöyle buyurmaktadır. Kavlun ma'rufun ve mağfiretun hayrun min sadakatin yetbe'uha eden. Bunun manası şudur. Bakara suresi ayet iki yüz elli üç. Güzel, tatlılıkla söylenilen bir söz, arkasından başa kakılan bir iyilikten, bir sadakadan daha iyidir. Yine bir başka ayette mealen şöyle buyuruyor Cenab-ı Hak. Ey iman edenler! Allah'a ve ahiret gününe inanmadığı halde malını gösteriş için harcayan kimse gibi başa kalkmak ve incitmek suretiyle yaptığınız hayırları başa kalkmayın diye buyurmaktadır değerli cemaat. Yani birisi sizden gelip bir dostunuz, bir ahbabınız, bir fakir, bir fukara sizden bir hayır istedi, bir sadaka istedi, bir yardım istedi. Durumunuz müsait değil, yardım yapamayacaksınız. Ve o saile, dilenciye veyahut da isterse dostunuz olsun, ona güler yüzle, münasip bir dille durumunuzu anlattınız ve onu gönderdiniz. Başka biri de bu adama yardım yapmış, sadaka vermiş ama daha sonra ikide bir ben sana filan zaman şu kadar yardım yapmıştım, onu vermiştim, bunu vermiştim, şemsiyemi vermiştim, sen ıslanmıştın, halin ne olacaktı? İkide bir başına kalkıyor, onun onurunu rencide ediyor. İşte bu birinci adam tatlı sözüyle sevap kazandı. İkinci adam parasıyla günah kazandı kısaca. İşte şu İslam dininin nezaketine bakın. Yani insanoğlunun onuru her şeyin üstünde. Ne kadar insana değer veriyor. İnsanlığına ne kadar kıymet veriyor. İnsanın azıcık izzet-i nefsinin kırılmasını istemiyor. Şerefine leke, leke gelsin istemiyor. Kimse yüz suyu döksün istemiyor. İnsanın şerefi üzerine bu kadar titriyor, bu kadar hassasiyet gösteriyor. Şayet sen bir yardım ettiysen, sen yardım edecek durumdaysan ve o yardım edilecek durumdaysa sen bu yardımı yapacaksın ve insanlık namına yapmak mecburiyetindesin. Fakat yardımı Allah namına, Allah adına yapacaksın. Allah bana bu nimeti verdi, ben de Allah için veriyorum diyeceksin. Yaptığın yardımı başa kalkmaya Hakkın yok. Ya sen yardım edilecek durumda olsaydın ne yapardın? Biri senin şerefini kıracak söz söylese ister misin? Tabii ki kimse istemez. İstemezsin. Öyleyse sen de söyleme ve söylememeliyiz. İnsanlık bunu gerektirir. Sen yardım edebilecek durumda olduğundan dolayı Allah'a şükretmelisin. Allah sana çok vermiş. Sen de başkalarına verebilecek vaziyettesin. Bu ne büyük bir nimettir. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem veren el alan elden hayırlıdır. Yani insan hep e, vermeye e, veren e, alandan daha hayırlı olduğunu anlıyoruz burada. Onun için hep vermek için dua etmeli, çalışmalı, daima veren e, el olmaya çalışmalıyız ve öyle temenni etmeliyiz en azından. İşte sonuna erdiğimiz mübarek Ramazan ayında nisaba malik her Müslümana vacip olan bir sadaka var. Bu, sadakayı fıtır veyahut da buna ne diyoruz? Kısaca fitre diyoruz halk arasında. Sadaka-i fıtrı Ramazan şerifinin sonuna, yani Ramazan'ın sonuna yetişen nisaba malik her Müslümanın vermesi vaciptir. Fitreleri mümkün olduğu kadar bayram namazından, bayramdan önce verilmesi efzaldir. Hatta bayramdan beş on gün, hatta on beş gün önce de verilebilir. Hazreti Ömer'in oğlu Peygamberimizden şöyle rivayet ediyor. Fitrelerin bayram namazına gelinmeden verilmesini emretmiştir diye rivayet etmiştir. Fitreler tuttuğumuz orucun kabul olunmasına vesiledir. Fitre kabir ve ölüm azabına engel olur. İşte fitreleri seçilmiş müftülüklerimiz tarafından her yıl ilan edilmek suretiyle bildirilmektedir. Bunların miktarları da beyan edilmektedir. Ama dinimize göre din kitaplarında şöyle yazıyor. Fitre buğday, buğday unu, arpa, arpa unu, üzüm ve hurmadan, yani kişinin gelir durumuna veyahut da o bölgede en çok ne yetişiyorsa bunlardan verilir. İşte bunların bedeli, müftülük, bedelini müftülüklerimiz her yıl ilan etmektedir. Oruçlarımızın kabul olmasını isteyenler fitrelerine çok dikkat etmelidirler. Müslümanlık dediğimiz gibi insan onuruna çok dikkat etmiştir. Yani insanın değer, e, onurunun zedelenmemesi gerekiyor. Özellikle bu tür şeyleri yaparken, hayırları yaparken e, sadaka olsun, hayır olsun, bunları gizliden yapmaya çalışmalıyız.
Yani insanlığa faydalı olmaya çalışmalıyız. Hayrun nasi men yenfeun nase. İnsanların en faydalısı insanlara faydalı olandır. Başı rahmet, ortası mağfiret, sonu da cehennemden kurtuluş ayı olan Ramazan'ın sonuna bizi kavuşturan Allah'a binlerce şükürler olsun. Peygamberimize de salatu selam olsun. İnşallah gelecek sene sağ salim olarak yine Cenab-ı Allah'a e, ibadet etme fırsatı elde ederiz değerli cemaat. Ama her şeye rağmen birçok Müslümanın bir zaafı vardır. Ramazan-ı Şerif geldiği zaman böyle güzel hasletler kazanır Ramazan sayesinde. Ama Ramazan bittiği zaman ibadetlerini aksatmaya başlar. Bu çok yanlış bir şeydir. İman ve ibadet asla ara kabul etmeyen bir şeydir. Yani az da olsa ibadetlerimize yıl boyunca devam etmemiz gerekiyor ki Allah'la, yaratıcıyla bağımızı koparmayalım. Ramazan bayramınız mübarek olsun. Rıza lillahi Teala'l Fatiha.